Hepinize selam. Hepinize selam oyun delilerinden ben de bugün sizinle birlikte şey oynayacağız. Eee oynayacağız. Ee, abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, köy videosundan istiyorsanız like, istemiyorsanız yorum yapın. Videolarımız çoğalıyor yavaş yavaş. on beş tatil geliyor, videolar çoğalıyor.
Ben
Ee, arkadaşlar Minecraft videoları da gelecek. Merak etmeyin. Bu arada on üç artı veya on artı. Pekala doktor. Ne olacak? Ee, şimdi anestezist. Anestezist mi bu arada? Ablam doktor hala anestezi ana anestezist ne onu öğrenemiyor. Etik. Ah. Oğlum bu kulak ameliyatı emin misiniz? Ah, yazık oldu kızancağızın saçlarına.
Hoş bulduk Esra, sen de. Ya bir yardım olur diye geldim, işaret marketi.
Senin yardımın olsa kaç yazar? Adam yok ortada.
Nasıl?
Yok.
Ne demek yok? Nereye gitti?
Bilmiyorum, gelmiyor.
Dur ben bulacağım onu.
Nasıl bulacağım?
Bulacağım ben.
Nasıl bulacağım?
Polis değil mi o?
Ha Arzu, Murat ben. Komiser Murat ya. Cihan senle mi?
Doğru.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Cihan bir haftadır çaldığı barda yaşıyor. Hesabı bekledikten sonra geceleri de orada kalmaya başladı.
Eyvallah, tamam, sağ ol.
Ne oldu, ters giden bir şey mi var?
Yok yok, ters bir şey yok ya. Birkaç parça eşyası kalmış da eşyalarından rica etti vermemi, o yüzden arıyorum. Eyvallah.
Anne bugün bunu açalım. Değişiklik yapalım. Abicim Frankenstein'e benzedi adamcağız, yazık.
Ne?
Oğlum çok geç lan. Arkadaşlar bu sahneyi istiyorsanız şey alalım. Montaj gibi. Ya tipi ne diyor bir de. Sana bir daha film yok. Yasak film.
Kardeşim, kardeşim olmuş.
Nasıl yapalım?
<clears throat> Arkadaşlar buraya geçelim biz böyle. Dur. Arkadaşlar geri döndük. Kafasına çizik atacağız. Azıcık zor şey yapıyor. Bu arada ee, ee, istediğim saniyeleri durduracağım arkadaşlar.
Senin de yine şahit.
Yüzden değil
Bir sürü ne? Anne bir, bir sürü ne? Bir sürü ne? Bir sürüyü aldık arkadaşlar. Kesiyoruz kafayı. Ih, ih. Kulağının orası.
Kulağımı o zaman dibine çekin. Tövbe tövbe.
Sana ne? Sana ne? on sekiz dakika.
Yok abi tamam, dava mava iptal oldu. Yok bulursak bu adamı kaçırmış işte. Artık aradığımızı da biliyor, hayatta bulamayız. Öyle madem zorla getiriyoruz, biz de nasıl dille getiririz? Nasıl? Bak şimdi kafana silah tutsan yapmayacağım bir şey senin için. Macit'i arayalım. Macit.
Sen nerede yakalıyorsun lan beni? Spor geçmişim var oğlum benim. Ama bak. Boşanayım diye bitiyor şaka. Ben boşanacağım, sana da gün doğacak. Oldu. Hadi ya. Ya Esra yani. Ya sen arıyorsun ya Murat yani. Salak mıyım lan ben? Ha? Akıllısınız değil mi siz?
Ulan bu ne? beş dakika sürecek galiba. dokuz kırklarda bir şey.
Alo merhaba ben Cihan. Evet mesajınızı gördüm. Evet müsaitim buyurun. Tabii hemen buluşabiliriz. Nerede? Orası biraz uzak ama. Arap yolu mu?
Arkadaşlar ee, azıcık bir şey oldu ya. Sıkıcı oldu.
Peki, konum yolluyorum ben size.
Ula ters oluyor, yanlış oluyor, bu ne? Oha.
Oğlum Cihan yırttın. Yırttın Cihan yırttın mı?
Alıcı simülatör ne lan?
Yok yani bakacağım ben ona. Utanmadan yüzsüz yüzsüz gelmiş burada duruyor.
Yani böyle oralarda köpek gibi. Bir hoşuma gitti. Bir yüz vereyim.
Lan bu ne? İlk Direkt bitti bu beyler, çok sıkıcıydı.
Benimki göz kayması. Nerededir bu adam kardeşim?
Nasıl oynattım baba
Ne demek bulamadım mı? Ay delireceğim şimdi ya.
Vallahi Esra Hanım.
Yeni kapatmış gibi.
Müdürümden kavgaya gidiyor. Ömrü Aslı'yı beraber kesildi. Meslek hayatında ilk defa kapora almadan
Ay adam benim hayatımı almış ya. Siz hala kapora der. Bravo. yirmi dakika bir şey kaldı. Ay çıldıracağım.
Bu hakim biliyor. İki ay gitmedi. İki ay sonra da boşarım Allah.
Oha geçti gitti arkadaşlar yani. Bu kadar kısa da video beklemiyordum. Sağ ol be. Ee, arkadaşlar e, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Like unutmayınız. Lütfen lütfen videolar gelecek sizin. Var ya bununla iki el oynanırmış.
Eee, ne ettin kız? Ne yaparım hocam?
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Ve görüşmek üzere. Dıkı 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 dıkı.